Selam dostlar, Galatasaray kadar güzel bir günde gündemimizde son dakika transfer gelişmeleri var. Ama videoya geçmeden önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz, o yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi en az 1905 beğeni olsun. Hadi şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü bu video çok konuşulacak. Galatasaray transferi sezon başında imkansıza yakın gibi görülse de milyonda bir ihtimalin gerçekleşmesiyle sarı kırmızılı formayı sırtına geçirip Süper Lig'i kevgire çeviren ve sarı kırmızılı taraftarların hayallerini gerçeğe çeviren Victor Osimhen'in kiralık sözleşmesi bitti. Daha doğrusu resmen Haziran sonuna kadar kontrat devam ediyor ama lig bittiğinden Nijeryalı gol makinesinin de Türkiye kariyeri en azından şimdilik sona erdi. Sezonu 30 maçta attığı 26 golle gol kralı olarak tamamlayan Victor Osimhen için El Hilal söylentileri devam ediyor ve ne yazık ki Galatasaray'ın Arap coğrafyasıyla maddi bir mücadeleye girmesi imkansız. Zira Galatasaray'ın Osimhen'e önerdiği 3 yıllık maaşı El Hilal 1 yılda öneriyor. Burada tıpkı Mauro Icardi'de olduğu gibi Victor Osimhen'in parayı değil mutluluğu, şampiyonlukları, Devler Ligi'ni ve kısacası Galatasaray'ı seçmesi gerek. Anlaşılan Victor Galatasaray'a taraftarın düşündüğü kadar uzak değil. Çünkü Galatasaray yönetimi yetenekli golcüye bir çıkış maddesi sözü vermiş. Bir iki yıl Galatasaray'da oynadıktan sonra aradığı teklif gelirse çıkış maddesi devreye sokulacak. Böylece Galatasaray Osimhen için ödediği bonservisi geri kazanabilecek. Bu transfer gerçekleşmesi çok zor bir transfer, orası kesin. Hem maddi anlamda hem de manevi anlamda. Ancak Galatasaray Osimhen'i ikna etmeyi başarabilirse bu Türk futbolunda yeni bir kapının ardına kadar açılması anlamına gelecek. Eğer bunu başarabilirsek ilklerin kulübü Galatasaray transferde de bir ilke imza atıp dünya futbolunun en elit futbolcularından birini hala üst düzeydeyken transfer edecek. Üstelik bu transferde şunu da göz ardı etmeyelim. Osimhen Galatasaray'dan ayrılsa dahi onun için sarı kırmızılı forma her transfer döneminde en büyük opsiyonlardan biri olacak. Bu da gerçekten çok önemli bir şey. Osimhen'in kaldığı denklemde ismi geçen büyük yıldızlardan bazıları haliyle rafa kalkacak. Mesela Emiliano Martinez ya da Bernardo Silva gibi bonservis ödenmesi gereken hamleler sekteye uğrayabilir. Ancak Sané tarzı kontratı elinde olan oyuncularla Sacha Boey gibi büyük liglerin devlerinde denenip tutmamış oyuncular kiralama opsiyonuyla kadroya katılabilir. Peki bu noktada size de sormuş olayım. Biraz beyin fırtınası yapalım. Siz olsanız Osimhen'in kalmasıyla birlikte sadece kiralık ya da bonservissiz iki oyuncu transferini mi, yoksa içlerinde Bernardo Silva, Kolo Muani, Pavlovic, Sacha Boey ve Emiliano Martinez gibi elit 4-5 oyuncunun transfer edildiği bir transfer operasyonunu mu tercih ederdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum ve artık hatırlatmaya gerek olmadan videoyu beğenenler, dünya sizin hatırınıza dönüyor. Hemen kısaca bir de Zaha transferini konuşalım istiyorum. Öyle ya, bu sene takım içi arkadaşlığın ve ahengin nedenle önemli olduğunu iyice idrak etmiş olduk. Dolayısıyla da toksik karakterlerle ayrılmanın son derece önemli olduğu kanaatindeyim. Bu noktada zaten kiralık olarak Zaha, Zaniolo, Nelson ve Ziyech'in ayrılığı takımın yükselmesinde önemli rol oynadı diyebiliriz. Ancak kiralıklardan Zaniolo ve Nelson sezon sonunda yine dönecek. O işi de fazla kanırtmadan çözmek gerek. Ama Zaha konusunda artık rahatız. Zaha'nın Charlotte'la 15. maçına çıkmasıyla opsiyon devreye girdi ve Galatasaray'ın kasasına 1.3 milyon dolar daha para girdi. Artık ne diyelim, her çiçek her toprakta açmıyor. Kariyerinde mutluluklar dileyelim Zaha'ya. Ne yazık ki Galatasaray'da beklentilerin en uzağında kalan isimlerden biri olmuştu. Galatasaray'ımızda artık transfer rüzgarları daha da hızlı esmeye başladı şampiyonluğun ardından. Premier Lig'e yükselen Leeds United, sarı kırmızılıların yıldızı Gabriel Sara için resmi temaslara başlamış. İngiliz basınının iddialarına göre Leeds yeni sezonda orta sahasına güçlü bir takviye yapmak istiyor ve listelerinin ilk sırasında Galatasaray'ın Brezilyalı maestrosu Gabriel Sara var. Leeds United'ın Sara'nın şartlarını detaylıca araştırmaya başladığı da gelen bilgiler arasında. İngiliz ekibi önümüzdeki sezon Premier Lig'de kalıcı olmak ve rekabetçi bir kadro oluşturmak adına kararlı adımlar atmanın peşinde. Gabriel Sara'yı Championship döneminden beri takip eden Leeds United, oyun kurucu özellikleri ve yüksek pas yeteneğiyle öne çıkan bir ismi kadrosuna katmayı ana plan olarak belirlemiş zaten. Bu transfer için de 30 milyon euroluk bir bütçeleri varmış. İngiliz basınına yansıyan haberlere göre Galatasaray cephesi bu gelişmeler karşısında oldukça temkinli. Takımın mevcut yıldızlarını korumak ve mümkün olduğunca kadro bütünlüğünü bozmayarak transfer dönemine odaklanmak Galatasaray'da öncelikli hedefler arasında. Gabriel Sara geçen sezon Galatasaray formasıyla tam 45 maçta görev aldı. Sahaya koyduğu oyunla takımın orta sahasında kilit bir rol üstlenen Gabi Galatasaray'ımız için 2 gol atıp 10 da asist yaptı. Özellikle asist sayısıyla bilhassa da duran top ustalığıyla takım arkadaşlarını gol pozisyonlarına sokmakta sorun yaşamıyor Sara. 2029 yılına kadar Galatasaray'la sözleşmesi bulunan yetenekli Brezilyalı'nın güncel piyasa değeri de 22 milyon euro. Leeds United'ın Gabriel Sara için yapacağı hamleler transfer döneminin en çok konuşulacak başlıklarından biri olmaya aday. Zira İngiliz kulübünün finansal durumu ve transfer stratejisi göz önüne alındığında Galatasaray'ın talep edeceği bedel ve oyuncunun takımda kalma isteği belirleyici bir faktör olacak bence. Galatasaray'ın Sara'yı 35 milyon eurodan az bir bedele göndermesi ihtimal dahilinde değil. Ancak Okan Hoca'nın yeni üçlü orta saha sisteminde 8-10 bölgesini tam anlamıyla dolduramayan Sara'dan çıkılması sürpriz olmayacaktır. Yine de Galatasaray'ın en değerli asetlerinden biri olan Gabriel Sara'nın Şampiyonlar Ligi'nde patlama yapması halinde değerini katlaması ihtimali de azımsanabilecek bir ihtimal değil. Peki sizce Galatasaray'ın Gabriel Sara transferinde bonservis beklentisi ne olmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Florya konusundan da bahsetmeden geçmeyelim dostlar. Zira bu proje Galatasaray'ın maddi bağımsızlığı için çok ama çok önemli. Ne yazık ki Adnan Polat'ın hedef gösterir gibi yaptığı talihsiz 300 milyon dolar açıklaması ayağımıza dolandı bu ihale sürecinde. Maalesef Galatasaray'ımızın minimum 300 milyon dolar kazanacağı söylenen projede iş maksimum 300 milyon dolara geldi. Üstelik hiçbir firma Galatasaray'ın beklediği 70 milyon dolarlık ön ödeme isteğini de karşılamadı. Gelinen noktada artık inat edilmeyerek Erden Timur gibi bir değerin Galatasaray'a yeniden kazandırılması ve onun mimarı olduğu bu projede artık onun başa geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray'ın inşaat maliyetinin çıktıktan sonra 650-700 milyon dolar seviyelerinde gelirler elde etmesi muhtemel bir aseti yalnızca 300 milyon dolar karşılığında elinden çıkarması kabul edilemez. Kimse Kemerburgaz'da inşaat gecikti, Yapamadık edemedik demesin. Aynı şey değil. Kemerburgaz'ı bir yere satmıyorsun, kendin için yapıyorsun. Dolayısıyla ön satış yapman imkansız. Ancak Galatasaray toplamda 150-200 milyon doları bulacak inşaat maliyetinin yalnızca 50 milyon dolarını bularak projeye startı verip ön satışlarla da kalan kısmı kısa sürede çıkarabilir. Bu noktada bana mantıklı gelen fikir de tıpkı Erden Timur'un belirttiği gibi bu projeyi Galatasaray'ın kendi başına yapmasıdır. Peki sizin düşünceleriniz ne? Yorumlarınızı bekliyorum. Kadrosunu Şampiyonlar Ligi'nde yarışabilecek seviyeye çekmek isteyen Galatasaray, anlaşılan eldeki yıldızlarını takımda tutmak için de önemli çaba sarf etmek zorunda kalacak. Zira Davinson Sanchez'den Torreira'ya, Yunus Akgün'den Gabriel Sara ve Barış Alper Yılmaz'a kadar sarı kırmızılıların oyuncularına reddedilmesi zor teklifler geliyor. 9 Ocak 2025'te Premier Lig ekiplerinden West Ham United'a imza atan Graham Potter ilk iş olarak Barış Alper Yılmaz'ın transferini istemişti. Bunun üzerine devre arası transfer döneminde Galatasaray'a Barış Alper Yılmaz için 25 artı 5 milyon pound önermişti West Ham United. Galatasaray'ın 40 milyon pound artı bonuslar talep etmesi nedeniyle de masadan kalkmışlardı. Ancak İngiliz basınına göre Potter Barış Alper konusunda ısrarcı. West Ham'ın devre arasındaki teklifini revize ederek 30 artı 5 milyon pound'a kadar çıktığı iddia ediliyor. Galatasaray'ın euro cinsinden yaklaşık 42 milyon euroyu bulan bu teklifi kabul etmesi bekleniyor. İngilizler Barış Alper'i de ikna ederse bu yaz Türk futbol tarihinin en büyük oyuncu satışının gerçekleşmesi son derece olası. Galatasaray'ın Barış Alper'in ayrılığı sonrası Leroy Sané transferinde de gaza basması bekleniyor. Evet, Barış Alper takım için önemli bir oyuncu ama bahsedilen rakamların üzerine çıkması pek olası görünmüyor. Yine o bölgeye Barış'ın yerine Sané'nin transfer edilmesi de kadroda ciddi bir upgrade etkisi yaratır. 2025-2026 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde doğrudan mücadele edecek olan Galatasaray'ımız için ilk 11'e yapılacak 3-4 üst düzey oyuncu transferi takımın çehresini bambaşka noktalara götürebilir. Peki sizce Barış Alper için Galatasaray'ın talep etmesi gereken rakam ne olmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.